Hocam merhaba.
Merhabalar.
Yapay Zeka Mühendisliği bölümündeyiz TOBB ETÜ'de. Burası ne zaman kuruldu hocam?
iki bin on dokuz yılında bölüm açıldı.
İlk mezun bu seneye verildi.
İlk mezun bu sene verildi.
Ha, süper, harika. Peki nasıldı? dört yıl tamamlandı ve yani bu dört yılda başlarken siz yapay zeka tamam yine yapay zeka yazındaydık ama bu kadar da yazında değildik.
Evet.
Şu anda tekrar aşırı popüler oldu. Bölüme bu sene bunun etkisi olacağını düşünüyor musunuz?
Zaten hani talep ilk kurulduğu yıldan beri sürekli arta arta devam ediyor. Bu sene de öyle devam edeceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Kontenjanı kaç arttı mı değişti mi hocam?
Kontenjanı değiştirmedik. E, geçen yılki gibi on tane tam burslu, on tane yarı burslu, on tane de ücretli öğrenci alacağız.
otuz öğrenci gelecek.
otuz öğrenci.
Harika. Ve zor değil mi kontenjanı sabit tutmak bu kadar talebin altında?
E şimdi şöyle, bilgisayar mühendisliğiyle bayağı iç içe bölüm.
Hı hı.
Dersleri beraber alıyorlar birçok dersi. seksen tane de orada öğrencimiz var.
Hı.
Toplam yüz on öğrenci oluyor. Bizim kapasitemiz bu kadar.
Anladım. Biraz yapay zeka mühendisi, bilgisayar mühendisinin özelleşmiş hali gibi desem yanlış olur mu?
E, evet, aslında bu biraz da belki on yıl sonra bilgisayar mühendislikleri bölümlerinin geleceği yer gibi.
Hı.
Biz onu şey yapmak istedik. Hani bilgisayar mühendisliği bölümümüzü klasik computer science tarzı tutmak istedik.
Hı.
Onun dışında bu yapay zekanın popülaritesi çok arttığı için onun için yapay zeka eğitimi daha ağırlıklı olan bir bilgisayar mühendisliği bölümü formatında yeni bir bölüm tasarlandı.
Hı. Peki şunu soracağım. Bir öğrenciye ya ben bilgisayar mühendisliğine mi gideyim, yapay zeka mühendisliğine mi gideyim mi? Dersler açısından ve kariyer açısından nasıl bir şey sorarak ayırt edebiliriz?
Ee, şimdi şöyle, zaten ciddi bir kesişme var.
Hı hı.
Farklı olduğu yerler de var. Mesela işte yapay zeka mühendisliğinde donanımla alakalı ya da Theory of Computation alakalı dersler yok. Onun yerine optimizasyon ağırlıklı, bu endüstri mühendisliğindeki yöneylem araştırmaları kısmı burada.
Hı. Hı. Hı hı.
Ee, bir de bizim yapay zeka mühendisliğimizin bir finans vurgusu var.
Hı.
Hem ilk beş döneminde aldıkları bilgisayardan farklı olarak biraz daha fazla fin işletme ve iktisat dersleri var.
Hı hı.
Beşinci dönemden sonra da öğrenciler kendilerini iki gruba ayırabiliyorlar. Bir finans track'ine gidip bir yapay zeka track'ine ayrılabiliyorlar.
Hı hı.
Genel yapay zeka track'indekiler normal işte, işte robotiktir, işte doğal dil işleme vesaire, işte görüntü işleme, o tarz derslerle yoğunlaşıyorlar.
Hı. Hı hı.
Genel yapay zeka uygulamalarıyla alakalı. O finans track'i daha çok bu finansal piyasalarda yapay zekayı kullanmak isteyen insanlar için, e, tasarladık.
Hı.
Çünkü hani Türkiye'de bu quant vesaire o tip işlerle uğraşan insanlara bakarsanız çoğu aslında alaylı geliyor.
Evet.
İşte makine mühendisi ya da elektrik mühendisi gibi.
Evet.
Tam onlara uygun olacak şekilde hani okuldan hem yapay zeka teknolojisine hakim hem de işin finansal kısmını, iktisadi temellerini bilen bir, e, insanlar için de ortam sağlıyoruz.
Hı hı. E, mesela ben mikro trading algoritmaları yapıyorsam, yapmak istiyorsam, bunlara meraklıysam o zaman yapay zeka mühendisliği anlamlı.
Tabii. Yapay zeka mühendisliğinin bir de orada finans track'ini tercih edebilirsiniz.
Harika. Bunu bilmiyordum. Çok ilginçmiş. Çünkü aslında çok insan ister istemez bu kripto paralardan dolayı bir sürü alakasız insan bu alanlarla ilgilenmeye başladı.
Aynen öyle.
Ve orada kendileri bir modelleme yapmak ya da sistem kurmak istiyorlarsa aslında Çünkü şey biliyorum, bazı özel programlama dilleri var o şeylerin. E, kendilerine özel bir markup dilleri vesaire oluyor.
Evet, evet.
Mesela orada, evet, oradaki veriler ama yine istatistik ağırlıklı. Yani bilgisayar mühendisliğine göre bilgisayar donanımı az, istatistiği biraz daha fazla desem.
Evet, burada olasılık istatistik dersleri zaten biraz daha fazla.
Hı hı.
Learning ile alakalı dersler burada daha fazla.
Daha teorik oluyor. Hafiften biraz daha teorik gibi duruyor desem olur mu?
İki tarafta aslında teorik ama yeterince uygulama da var. Yani e, bu derslerin hepsinde bir projeler de var.
Hı, anladım.
Yani uyguluyorlar çocuklar.
Hı. E tabii saha artık çok rahat. Bir sürü uygulama alanı var.
Evet.
E, peki şeyden etkileniyor musunuz? Yapay zeka araçlarının çıkması da öğrencilerin derslerdeki yani ChatGPT, Midjourney bir şey yaratıyor mu?
Evet, yani geçen bu sene bilhassa bu ChatGPT'den dolayı ödev vermek falan biraz zorlaşmaya başladı.
Hı, evet.
Ama bu sadece bilgisayar mühendislikleri için değil, yani bütün alanlarda böyle olmaya başladı.
Tabii.
Biraz e, ne yapacağız bilmiyorum. Yani o bir sıkıntı.
Hı hı. Yani barışıp aslında ona göre ödev tasarımına doğru gidiyor galiba.
Evet. Evet.
Yani ben çünkü şey çok derdim ben de hocalık yaparken, yani öğrenci hangi teknikle yapıyorsan yap, sadece yaptığın işi savunabil. Yani hakim ol.
Evet.
Çünkü aslında gerçek hayatta da öyle ya, işe girdiğimizde kimse nasıl yaptığımız, yani yasa dışı bir şey yapmıyorsak sormuyor nasıl yaptığımız, aslında araç kullanmamız çok normal iş yerinde.
Evet.
Ama sadece savunabileceğimiz, arkasında durabileceğimiz, hakim olduğumuz araçları kullanmak değerli gibi geliyor. Peki şeyi nasıl görüyorsunuz? Bu alanın yani önümüzdeki altı yedi yıllık böyle tahminlere baktığımızda yükselerek artan bir grafik var. Şimdi müzik uygulamaları gelmeye başladı. Video zaten başladı ama videonun gelmesi herhalde iki üç yıl sürecek. Ee, şeylerden bahsediliyor aslında, onu sormak istiyorum. Tarifle aplikasyon üretimi. Yani tarihle, tarifle bitmiş bir aplikasyonun arayüzüyle kodları çıkması iki bin otuz gibi böyle tahminler var.
Evet.
Bu konuda bir öngörünüz var mı hocam?
Evet, yani zaten şöyle bilgisayar tarihine baktığımız zaman sürekli hep daha high level diller çıkıyor.
Hı hı.
Yani programlama işi kolaylaşıyor. Ya burada soru şuydu, hani doğal dille bilgisayar programı yazılabilir mi?
Hı.
Teorik olarak bu sorunun cevabının hayır olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Ama tabii o teorik limitler <coughs> şey değil, e, gerçek hayatla uyumlu olmayabiliyor.
Evet.
E, şu anda e, mesela ChatGPT'de görebiliyoruz. Doğal dille program yazdırılabiliyor. Hani böyle
Doğal bir Turing complete mi hocam?
e, şöyle hani Turing completeness'tan ziyade yani bizim bilgisayar programlarında kullanacağımız şeylerin, e, dillerin sintaksı e, context free olması gerekiyor.
Hı hı. Heh, tamam.
Bağlam bağımsız olması gerekiyor. Doğal diller öyle değil.
Muğlaklar yani değil mi aslında?
Evet, muğlaklar.
<laughs>
E, o yüzden kullanılamaz gibi ama sorun da şurada. Bu çok teorik bir problem.
Hı.
Yani sorun şurada şey gibi. Mesela N P hard problemler vardı. Bu problemleri çözemezsiniz. Ama endüstri mühendisi bölümü okurken bunu nasıl çözeceğiniz anlatılıyor.
Evet. Evet.
Yani hani yapılamaz o teorik limitler kesinlikle hiçbir koşul altında yapılamaz gibi bir şey değil. Burada da şey, şeye başladık yani mesela ChatGPT'ye bana işte şunu yapan bir Bir program ver dediğiniz zaman tamam, henüz daha ideal düzeyde olmasa bile
Ama ben Arduino ile sensör yürütmek için işte kod yazan ChatGPT'de ve bunu kullanan bir sürü arkadaşım var ve çalışmaya da başladı yani.
var var. Zaten ileride programlama yapış şekli de değişecek. Yani bundan sonra e, A I assisted programming işine gireceğiz.
Hı. Hı.
Onun getireceği bir takım güvenlik problemleri de olacak.
Evet.
Yani çünkü mesela siz işte ChatGPT'yi kullanırsanız sizin şirketinizin güvenlikle ilgili, güvenliğin önemli olduğu bir projesi olabilir.
Hı.
Sizin bütün proje olduğu gibi işte OpenAI'nin elinde olmuş olacak mesela.
Hı.
İşte geçenlerde şey oldu.
Dolayısıyla auditler falan farklı olacak belki bir şirket.
Samsung tabii yani şöyle, Samsung şey yasakladı çalışanlarına e, ChatGPT kullanmayı.
Hı.
Böyle bir doğal e, yani büyük dil modelini bütün şirketler kendi bünyelerinde kendininkini sahip olmak zorunda kalacaklar. Çünkü sizin ona vermiş olduğunuz şeyi de öğreniyor.
Evet.
Yani yabancı ya başka bir şirkete kendinize ait olmadığı bir yere onu vermeniz şey.
Tabii.
Ama bu şekilde bir süreç olacak. Yani bildiğimiz şekilde bir programlama olmayacak. Zaten şu anda başladı.
Hı, anladım.
Hani GitHub'da vesaire var.
Tamam, dolayısıyla yani yakında ChatGPT'nin aslında kişiselleştirilebilir versiyonu şirketler seviyesinde satılmaya başlayacak. Sonra da belki de kişisel seviyede çıkacak bu.
Evet.
Alıp kendiniz çalıştırabileceksiniz gibi hale gelecek gibi duruyor.
Evet. Gelecek.
O zaman üniversite içinde de kullanmakta bir sakınca olmayacak.
Tabii tabii.
Aslında öğrencilerin ne kullandığı, nasıl kullandığı kısmı. Dolayısıyla yapay zekayı karşımıza ya da arkamıza almak değil, yanımıza almak için yöntemler geliştiriyoruz.
Bir diğer bir konusu da şu, hani bu teknolojiler artık kaçınılmaz.
Hı hı.
Hani hani iyi midir kötü müdürden ziyade şunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kaçınılmaz. Hani bazı yerlerde yavaşlatma çabaları var.
Evet.
Bu Avrupa Birliği'nde işte etik gerekçeler vesaire ama sorun şurada, hani siz Avrupa Birliği'nde yavaşlatırsınız.
Evet.
Öbür tarafta Çin mesela bunu yavaşlatmaz. E, eninde sonunda siz geride kaldığınızda kalırsınız.
Evet.
Yani
Çin bir hafta önce zaten ulusal strateji açıklaması yaptı e, ve görmüşsünüzdür belki bayağı her konuda bu konuda dünya devi olmak için her şeyi yapacağız, bir numara olmak için dedi.
zaten e, şu anda dünya savaşı diyebileceğimiz hani bu decoupling filan konuşuluyor.
Evet.
İşte e, ticari olarak ayrışma Batı bloğu ile Çin arasında filan.
Hmm.
Bütün bunların temelinde aslında bu yapay zeka teknolojilerine hakimiyet yatıyor.
Hmm. Evet, evet. O zaman aslında şey yani burada bir sürü opsiyon, yapay zeka e, mühendisliği okuyan biri için aslında farklı farklı kariyer şeyleri çıkacak. Yani tekil bir şey değil de bir sürü özelleştirilmiş sistemler, yani atıyorum sadece müzik alanında uğraşabilecek, sadece bir alanda uğraşabilecek gibi yerlere doğru gidiyor.
Evet. Yani şunu da şu anda e, bulunan beyaz yaka mas- e, mesleklerin kaç tanesi yeni girecekleri emekli edebilir bilmiyoruz.
Hı hı.
Hiçbiri bile etmeyebilir.
Evet.
Yani çünkü yapay zeka ciddi bir dönüşüm sağlıyor.
Evet.
Ben onu diyorum mesela yirmi sene sonra otuz sene sonra hani ayakta kalacağını en net gördüğüm meslek benim e, işte su tesisatçılığı e, gibi.
Hı hı.
Çünkü bu yapay zekadaki evet yani zor olacak.
Robotun yapmasına değmeyecek evet, işler.
Bir de robotik bir tık daha geriden gidiyor e, diğer şeylere göre.
Hı hı.
Soft alanlar daha hızlı gidiyor. O böyle işte mekanik, hardware, elektronik sistemlere bağlı olanlar biraz daha e, şu anda geriden geliyor.
Hı.
Birçok şey yok edecek. Dediğim gibi mesela programlama yapış şekli de e, değişiyor.
Hı
Ama e, burada olanlar en azından bu değişimi gerçekleştirecek yerin kısmında değişimi hem içinde bulunabilirler hem de daha rahat algılayabilirler.
hı. Hı hı.
O açıdan ben.
Ama şey değil yani programcılığı alıyor derken aslında e, basit olan kötü programcılık, basit programcılığı alıyor şu anda.
Şimdi, şimdi
Belki beş on yıl sonra kendine müdahaleye de olacak ama yine bir orada şey var yani e, illa niş alanlar ve yani dünyada şey gibi hissediyorum.
evet.
Biz işler bitiyor gibi hissediyoruz ama dünyada çözülmesi gereken çok sorun var. Yani hala bir sürü sorun var.
Evet.
Dolayısıyla aslında bir şeylerin bitmesi başka şeylere odaklanmamıza da sağlayabilir gibi geliyor.
O başka şeyleri de biz mi daha odaklansak daha iyi, onlar mı daha odaklansa daha iyi de var.
Hmm.
Yani çünkü mesela <clears throat> mesela dört çarpı dört iki tane matrixi çarpacaksınız. Normal klasik lise yöntemini yaparsanız altmış dört tane scalar multiplication yaparak halledebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Strassen'in algoritması var. kırk dokuz çarpma işlemiyle gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Daha iyisi yapılabilir mi bilmiyorduk.
Hı hı.
E, yapay zeka buldu. kırk yedi tane çarpma işlemiyle yapılabiliyor diye.
Hı. kırk yedi çarpı. Var.
Yani böyle çok kreatif e, diye bizim adlandırdığımız bazı yerlerde de şeyler yapabiliyor. Mesela Google e, bir çip tasarımını yapay zekaya yaptırdığını açıkladı bir Nature makalesi yayınlandı.
Evet. Hı. Çok gelişmiş bir çip değil galiba ama yine de başarmışlar dedi.
E şimdi tabii şöyle bir şey, yani birkaç yıl önce hayal edilemeyecek noktadayız.
Bir şeydi, evet.
Hani şu anda her şey olmuş bitmiş değil ama bu süreç çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Anladım. Ve burada şey soracağım, mesleki imkan olarak soracağım. Buradan mezun bir öğrencinin önümüzdeki beş on yılda yine de, tamam diyorsunuz ki yani o meslek de risk olabilir ama yani yapay zeka mühendisliğinden mezun bir öğrenci eline uluslararası pasaport almış gibi olmuyor mu?
Evet, yani şu anda en genel geçer şey bu.
Yani. Hı hı.
E, iş ilanlarına falan baktığınız zaman da bütün pozisyonlarda işte data analyst arıyorlar, data scientist arıyorlar, işte machine learning uzmanları arıyorlar.
Evet.
Aslına bakarsanız hepsi aslında şey aradıkları direkt yapay zeka ile alakalı şeyler. Üniversiteler de ona dönmeye başladı.
Evet.
Yani akademik iş ilanlarına baktığımız zaman da çoğunlukla bu alanda araştırmacıları arıyorlar.
Hı hı.
Şu anda bu ve bu bir şey değil. Hani e, geçici bir rüzgar gibi de durmuyor.
Hı hı.
Yani bu süreci sonuna kadar getirilecek. Belki sürecin sonunda e, artık e, her işi yapay zeka devralana kadar gidecek. Oradan sonra da onlar devralacak gibi de olabilir.
Peki şeyi soracağım. Şimdi şöyle de bir teori var. Bizler eğitim verirken farklı alanlarda, tasarım, işte yazı vesaire gibi bir sürü alanda eğitimde zanaat, beceri, işçilik çok fazla öğretiyoruz. Strateji, niye bu işi yapıyoruz, ne istiyoruz, kalite nedir gibi şeyleri atlıyoruz biraz. Yapay zeka araçlarının gelmesiyle bu eğitimi bunlara kaydırsak, o araçları iyi kullanarak daha kaliteli iş yapan kişiler yetişmez mi? Yani mesela tercüme problemine geleceğim. Şimdi diyoruz ki tercüme işte önümüzdeki iki üç senede bitebilir gibi gözüküyor. En azından yazılı tercüme bazı alanlarda edebi çeviri, şiir çevirisi kalacak ama teknik çeviri de biter gibi gözüküyor. Ama şunu diyeceğim, dünyadaki literatürün çok azı çevriliyor aslında.
Yani belki bitmez çünkü çok çevrilecek şey var ve çok daha fazla veri üretiyoruz. Çok daha var. Özel, yani bir süre daha full otomasyona geçene kadar her şey. Bir süre daha sanki o insanlar e, yapay zeka yanlarına aldıkça işlerini yapmaya çok iyi devam edebileceklermiş gibi de hissediyorum.
Yani tabii şimdi bu geçiş e, yani bugünden yarına olmaz.
Hı
Bir diğer konu da hani bu yapay zeka ile ilgili e, halüsinasyon problemi var.
hı.
Yani e, tam yüzde yüz güvenilebilir sonuç üretmiyor.
Evet.
E, doğal olarak hani bir süre hem insanların alışık oldukları sistemin devam etmesi gereği hem de o şey hani biraz test edilmesi e, gerekçesiyle devam edebilir.
Bu şey Voight-Kampff testi miydi? E, Blade Runner'daki
Ha- Halüsinasyon dediğimiz şey
böyle şey diyorum, yani insanın anlayabileceği problemler. Mesela kendine veri beslemeyle ilgili kısmı diyorsunuz değil mi?
evet.
Yapay zeka kendi verisiyle e, yani şeyde duydum işte bu e, yapay zeka verilerini kontrol etmek için Güney Afrika'da insanlar kullanılıyormuş.
Hı hı.
E, ChatGPT'de. Onlar da yapay zeka araçlarını kullanıyorlarmış. Dolayısıyla halüsinasyon yaratma olasılığı çok fazla diye bir şey dendi.
E, veri bağımsız da yani mesela yapay zeka bazen size bazı şeyler söylüyor ve o söyledikleri aslında onu train ederken kullanılan veriyle uyumsuz.
Ha, anladım.
Hani nereden çıktı?
Sadece kendine besleme değil problem.
Sadece kendini besleme değil. O halüsinasyon problemi denilen bu.
Hmm.
Yani mesela ben geçen kendi çalışmalarımla alakalı hani şey biliyorum ben e, o problemle ilgili e, şu an state of the art nedir onu biliyorum.
Aha.
E, bir sorayım dedim onu biraz e, şey yapalım. Bana e, problemin mesela çözülmemiş bir problemdi. Çözüldü filan dedi. İşte iki bin üç yılında şu makale filan.
Hmm.
E, link gönder dedim makaleyi. Bir link gönderdi. Link yok.
Link yok.
E, pardon bir tane daha göndereyim. Üçüncü defa oldu bu. En sonunda pardon öyle bir şey yokmuş filan dedi. E, şey oldu.
Ha.
Ya orada mesela kendi kendine bir sonuç uydurdu.
Hmm.
Sonra bu sonuca bir kaynak uydurdu.
Hı hı.
Olmayan bir makaleden. E, bu tip şeyler olabiliyor. Bir de tabii şöyle bir şey olacak yakında. Yakında content de hep yapay zeka generated content olacak. Yani yakında şunu göreceğiz artık.
Hmm.
Haberlerin büyük bir çoğunluğu işte yapay zeka yazdı. Hani bu kullanmak güzel. Sonra kendi kendine yarattığı haberler olacak.
Hı.
Sonra haberler üzerinden eğitilmiş olacak. Şu anda hani kendi train edildiği sette olmayan şeyleri uyduruyoruz diyoruz ya.
Evet.
Olmayan şeyleri uydurup sonra uydurulmuş şeyler kendisine girdi olarak e, verilmiş olacak.
Tabii.
Hani o, o artık o, o halüsinasyon olmamış olacak. Çünkü o zaten onunla beslenmiş.
Evet.
Bir de onun üstüne başka halüsinasyonlar olacak filan. Hani tam olarak elle tutulur ne yaptığı yüzde yüz anlaşılmış bir mekanizma yok.
Hmm. Hı hı.
Çalışıyor ama dediğim gibi insan beyni de böyle. İnsan da halüsinasyonlar görebiliyor.
Tabii, tabii bize benziyor.
Ee, bize benziyor işte.
Ama reasoning dediğimiz o akıl yürütme, yani yaptığı şey açıklama üzerine çalışmalar başlamış olsa gerek dünyada, değil mi? Zor bir alan ama.
Var ama şeyde de var. Hani insan nasıl reason ediyor da tam Belli değil.
Bilmiyoruz.
Onu da tam bilmiyoruz. Yani iki tarafta da böyle bir teorik altyapı biraz zayıf ama şunu biliyoruz. Hani burada da nöronlar var. Nöronların arasında sinapslar var. Burada e, öğrendikçe bir etkileşim oluyor. Onun sonucunda bir sonuç üretiyor ve ürettiği sonuçlar da şu an için gördüğümüz inanılmaz derece başarılı. Birçok alanda insandan daha da başarılı.
Evet. Peki buradaki halüsinasyonların artması ve zamanla tıkanma haline gelmesi başka yapay zeka yaklaşımlarının tekrar popüler olmasına sebep olabilir mi? Hani konuşmuştuk Bayesian yaklaşımlar gibi.
Olabilir. Hani burada da bu neural network topolojilerinin değiştirilmesiyle ilgili bazı şeyler var. Neural network dışında, yani derin öğrenmeden daha geniş ama daha fazla data gerektiren başka yaklaşımlar falan da var.
Hı
Hani biraz o şeyle birlikte bu telekom altyapısındaki gelişmeler, hani bu Internet of Things, yani akıllı şehirler falan, sözde değil de gerçekleşmeye daha büyük datayla gerçekleştirilebilecek bazı şeyler daha var.
hı. Hı hı. Hı.
Yani burada daha gidecek bayağı bir e, yol var.
Yol var. Süper. Çok teşekkür ederim hocam. Var mı söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.